Ve Allah yine buyuruyor ki bir sonraki hükmünde onlar namaz kılarlar. Bizler egzersiz yapmak adına, kilo vermek adına, eğitimlerimizde hocalarımız, antrenörlerimiz veya eşlerimiz, bazen arkadaş grubumuz bizi de beğensin diye kendimizi belli şeyleri yapmaya zorunlu hissederiz. Oysa namaz bedenin yaptığı en anlamlı egzersizdir. Çünkü ruhu da doyurur. Diğer türlü yürüyüş yaparsınız, spor yaparsınız. Eğer yememek için yapıyorsanız, haddi de aştıysanız, anormal bir diyete giriştiyseniz döndüğünde iki kat yersiniz. Çünkü acıkırsınız. Ama namaz hem bedeni hem ruhu doldurur. Her ikisini de doyurur. Biz bedeni ihmal etmezken ruhu ihmal ettiğimiz için bugün bu haldeyiz. Ve bizler eğer hakkıyla namaz kılmaya başlarsak, inanıyorum ki ruhlarımız ve bedenlerimiz gerçekten tam bir bütün olarak hareket etmeye başlayacak. Sözün başında vaktin öneminden bahsettim. İşte bu bilinci kazandırmak için olduğunu ümit ediyorum. Sadece bir zannım bu. Rabbim bizi günde beş kez huzuruna çağırıyor. Tam beş kez. Hani az önce Kur'an için bir şey söyledim ya. Dedim ki gönül dostları, eğer şahidiniz lehinize değilse onu uzaklaştırın. Ya da onu aleyhinize değil lehinize çevirin demiştim ya. Şimdi aynı şeyi namaz için söylüyorum. Eğer bir kardeşimiz namaz kılıyorsa Fatiha'sız namaz olmayacağını bilir. Sünnetlerle birlikte saydığımızda günde kırk kez Fatiha okuyoruz. Günde tam kırk kez. Hani derler ya, bir adama kırk kez deli dersen deli olur. Allah şahit ki biz veli olmuyoruz. Neden? Neden biliyor musunuz? Allah'a ne dediğimizi bilmiyoruz da ondan. Bakın ben burada hepimiz Türk olduğu için Türkçe konuşuyorum. Eğer Arap olsaydınız Arapça, İngiliz olsaydınız İngilizce konuşmam gerekirdi değil mi? Bir yabancı gelip burada yabancı bir dille konuşmuş olsaydı ne anlardınız? Hiç. Şeklini, şemalini, kaşını, gözünü konuşurdunuz belki.
Allah bize namazda Arapça okuyup Arapça ona seslenmemizi istiyor. Bu hüküm sorgulamıyoruz. Allah böyle istiyor, böyle yapacağız. Çok mu zor değerli dostlar? Yedi ayetin anlamı üzerinde kafa yormak. Zaman zaman gelir kardeşlerimiz sorar. Hocam namazda aklıma her türlü şey geliyor. Diyorum ki vallahi benim aldığım ilim beynin aynı anda iki şeyi yapamayacağını söylüyor. Biz ne kadar çok şey yapıyoruz öyle namazda. Günlük planlar, temizlik planları, misafir planları, kocamızın söylediği, babamızın söylediği, sınavda yapacağımız ya da yapamayacağımız sorular. Gülüyorsunuz, görüyorum. Ama burası namaz. Burası Allah'ın huzuru. Burada onunla konuşuyoruz. Fesübhanallah. Hakikaten bu bilince ersek, yalnız ve yalnız onunla sohbete dalsak, bir hipnoterapist olarak söylüyorum, namaz bir hipnozdur, hipnoz. Tıpkı Hazreti Ali'nin topuğundan çıkartılmasını istediği o ok parçasını ben namaza durayım o zaman çıkartın dediği andaki gibi namaz kılabilsek, vallahi bugün bu halde olmayız. Lütfen kılmaya başlayın, bana da sonuçları aktarın, çok mutlu olacağım inşallah. Tabii dualarınızda beni de unutmayın, ben de hatadan müsterih değilim asla. Kibirden Allah'a sığınırım.